iki bin on üç siz sevgili yengeçler için şansın, talihin yılı olacak. Jüpiter, bolluğun ve bereketin gezegeni, yirmi beş Haziran'la birlikte burcunuza geçiş yapacak ve misafirliği bir sene sürecek sizin burcunuzda. Bolluk verecek, bereket verecek. Fakat Jüpiter bolluğu, bereketi verirken siz yengeç beylerine ve siz yengeç hanımlarına eğer beslenme düzeninize önem vermezseniz fazla kilo da getirebilir. Jüpiter Yengeç burcuna geçtiği anda yücelecek bir gezegendir. Çünkü kendi yay burcunu yönetir ve yay burcunun yöneticisi iken inanılmaz fırsatlar verecek. Jüpiter yengeci çok sever. Siz yengeçler acaba sihirli bir değnek hayatıma değdi mi diyeceksiniz. Ruh eşinizi bulmanız zaman alabilir ya da eş ruhlarınızla birlikte olmak zaman alabilir. İlişkilerde ve aşkta seçici olurken para sizi iki bin on üçte çok sevecek.